Gerçekten Mersin olarak bu bir haftayı heyecanlı yarışmalarla geçirmiş olduk. Teknofest iki bin on sekiz yılında bu festival serüvenini başlattı ve ilk yıllarda belki on beş yirmi bin katılımcıdan bugün artık milyonun üzerinde katılımcıyla devam ediyor yoluna. Son iki üç yıldır Mersin olarak Teknofest yarışmalarına en çok proje veren iliz. Bu yıl Mersin ilimizde yüz altmış dört bin iki yüz civarında proje gençlerimiz, öğrencilerimiz ve takımlarımız tarafından geliştirildi ve Teknofest'e sunuldu. Bu kadar çok proje üreten bir il olarak iki altı Ekim tarihleri arasında Adana'da yapılacak olan Teknofest yarışmalarının finallerinin öncesinde il olarak üç ana kategoride yarışmalara ev sahipliği yapmanın memnuniyetini ve mutluluğunu yaşıyoruz. Sualtı insansız araçları, gene insansız su araçları ve bugün bu alanda gerçekleştirilmekte olan insansız hava araçları drone şampiyonası yapılıyor. üç ana kategoride bu yarışmalara ev sahipliği yaptık, yapıyoruz. Bugün burada drone yarışmasında ilk on altıya girenler belli olacak. Bunlar daha sonra Adana'da tekrar yarışmaya girecekler ve Adana'da World Drone yarışması yapılacak ve o yarışmada ülkemizi de, e, temsil edecekler. Az önce gençlerimizin arasındaydık. Onların heyecanına tanık olduk. İki gün önce de Bayraktar Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda T üç Vakfı Mütevelli Heyet Başkanı Selçuk Bayraktar Bey ilimizdeydi. Beraber sualtı insansız sistemlerin, araçların yarışmalarına nezaret ettik. Hem il merkezinde hem Erdemli ilçemizde Balıkçı Barınağı'nda. Kendisi de sağ olsun bu konudaki çalışmaların öncülüğünü yaptılar. Hem firma olarak hem T üç Vakfı olarak Teknofest organizasyonu T üç Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın koordinasyonunda gerçekleştiriliyor. Ve genel anlamda da şunu tabii gururla ifade ediyoruz. Milli Teknoloji Hamlesi Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, liderliğinde, himayelerinde her geçen gün basamakları birer birer çıkan yeni gelişmelere vesile oluyor. Ve bu ortamlar, bu yarışmalar İnovasyona, yeniliğe, ileri teknolojiye, havacılık ve uzay sanayi alanında, uzay bilimleri alanında, denizde insansız teknolojilerin, araçların üretilmesine vesile oluyor. Bu da ülkemizin başta savunma sanayi olmak üzere birçok sektörüne katkı sağlıyor. Bu sayede ülkemizin teknolojik sahada yakalamış olduğu seviye her geçen gün daha yukarılara çıkıyor. Biz de Mersin olarak bunun bir paydaşı olmaktan, bu yarışmalara ev sahipliği yapmaktan, gençlerimizi bu anlamda adeta iyilikte, üretkenlikte yarışmaya, üretmeye sevk etmekte dolayı gençlerimizle gurur duyuyoruz. Onlar hem mavi vatanın, hem gök vatanın, hem ana vatanımızın, Anadolu'muzun, Türkiye'mizin e, geleceğine yönelik hepimizi çok daha fazla umutlarımızı arttırıyor. Onlara güveniyoruz, inanıyoruz. E, onlar bu üretkenliğe, fikir üretmeye, proje üretmeye devam ettiği sürece Allah'ın izniyle hani tarih yolculuğumuz kahramanlıklarla dolu, başarılarla dolu. Gelecekte Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle bu Türkiye yüzyılı da gene gençlerimizin bu üretkenliği sayesinde gerçek manada Türkiye yüzyılı olacak. Bu yarışmaların kaybedeni yok. Herkes, bütün gençlerimiz, bütün takımlarımız kazanıyor. Onlar kazandıkça ve başardıkça Türkiye'miz kazanıyor, ülkemiz kazanıyor diyoruz. Ben e, bu vesileyle başta Sayın Cumhurbaşkanımıza Milli Teknoloji Hamlesi ne vermiş oldukları desteklerden ve bu konudaki himayelerinden, liderliklerinden dolayı ilimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Aynı şekilde T üç Vakfı'na ve Sanayi Teknoloji Bakanlığımıza ve A'dan Z'ye emeği geçen herkese ki e, burada e, hem su altı sistemleri, su, insansız su araçları konusunda ASELSAN ve ASFAT organizasyonun içerisindeydi. Onlar da dahil olmak üzere Teknofest'te ve bu organizasyonlarda emeği geçen bütün kişi ve kurumlara da gene ilimiz adına şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Mersin şu anda en çok proje üreten il olarak birinci sırada. Bu konuda da bu konumunu inşallah muhafaza edecektir. Biz gençlerimizi her platformda e, üretmeye, teknolojik sahada yenilikler yapmaya elimizden geldiğince tabii ki öğretmenlerimizin rehberliğinde devam edeceğiz. Devletimizin imkanlarıyla buluşturmaya devam edeceğiz. Gerek deney yap atölyelerinde, gerek okullarımızdaki atölyelerde onların her zaman yanında, yakınında olmaya devam edeceğiz diyorum. Bu yarışmalara katılan bütün takımları, bütün yarışmacıları e, kutluyorum. E, bu yarışmalar için ilimize gelen ve gençlerimizin heyecanına ortak olan e, Selçuk Bayraktar Bey'e de bir kere daha ve ekibine teşekkür ediyorum ki Teknofest ekibi bugün de gene aramızda. Onlar da gerçekten adım adım bu yarışmaları takip ediyorlar, sağ olsunlar. Ben tekrar bu yarışmaların hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hem ilimiz hem de ülkemiz, geleceğimiz için.